Biri bir şey söyleyebilir mi artık? Ne oluyor?
Bir dakika Meryem.
Sana da çarpıp kaçtılar ya. Bak gör ben onların defterlerini nasıl duracağım, bak gör şerefsiz.
Güçlü. Ara Casper'ı. Gitsin alsın arabanı oradan. Bir de baksın etrafa gelen giden var mı?
Her şeyden önce Ela'ya gitmem lazım benim. Bence o kız bize yalan söyledi. Hatta herife peşinde olduğumuzu o söyledi.
Ela kim?
İyi kafana sıkmamış biri iki tane. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ha? Ne yapıyorsun sen? Gelmesek ne olacak?
Savaş bağırma.
Karışma sen!
Sağa çeker misin ineceğim ben? Çeker misin sağa?
Durunca inersin.
Görüşürüz sonra.
Meryem.
Öküzlük ettim. Ama sana değildi. Güçlü'ye kızdım ben.
Kızmadın. Ona bir şey olacak diye korktun. Bir de onu doktora götür, tamam mı? Sen de görün. İkinize de bir şey olacak diye ben çok korkuyorum.
Tamam, tamam. Bir şey yok.
Söz ver.
Söz. Tamam mı?
Senin yüzünden bunca yalan söyledim ben.
Benim yanımda sakın Meryem'e bağırma.
Nereye gidiyorsun?
Eve. Merak etme. Zaten en kötü peşime adam takar öğrenirsin.
Bin şuraya Güçlü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.